Sizlere çok yakınlarım hariç hiç kimselere söyleyemediğim bir anımdan bahsetmek istiyorum. Burada şu an kaç kişi izliyor bunu?
üç bin beş yüz kişi.
üç bin beş yüz kişiye bahsediyorsun şu anda bunu.
üç bin beş yüz kişiye penis esprisi yaptın sen kolununa böyle sallayarak Emre az önce. Bence ha, bence o çocuğun utanacak hiçbir şey yok sen
Böyle falan yapıyor abi, şöyle yapıyor.
Ben burada doğanın bize bahşettiği kayalardan bahsediyorum.
buradayken. Tövbe estağfurullah.
Böyle yapıyor, böyle yapıyor.
Neyse tamam.
Nereye geldik yani?
Çok fena.
Bu, bu tutu kabilesi gibi olduk yani. Sarkmış.
Bu, bu, bu.
Hayır abi, sarkmış memelerimizle şimdi çıplak dolaşmaya başlayacağız.
Ay.
Evet.
Pis pis. Tamamen gezme amaçlı tek başıma Pakistan'ın en batısındaki şehir olan Quetta'daydım. Şehre girer girmez yabancılara bakan turistler beni Pakistan'a göre gayet lüks olan bir otele yerleştiriyorlar. T L'ye çevirince çok ucuza geliyor. Neyse odama yerleşiyorum. Yemyeşil ve huzurlu avluya iniyorum. Fransız gezginlerle sohbet ettikten sonra dört tane Pakistanlının yanına davet ediliyorum. Herifler gayet iyi insanlar gibi duruyor. Tanışıyoruz, konuşuyoruz. Birisi emniyet müdürü, diğeri hakim savcı gibi bir şey. İngilizcem bitti. Ee, çok iyi İngilizce konuşan adam üniversitede profesör, sessiz, sa- sakin, şişko o da iş adamı. Yazık. Hepsi evli barklı, çoluk çocuk sahibi. Sohbet güzel gidiyor derken adamlar bana akşam sen de gel ya şehri gezeceğiz diye teklifte bulunuyor. Tamam lan diyorum. Sonuçta bir planım yok.
Pakistan'da mı bu olaylar?
Evet evet.
Tamam.
Ya bu arada Pakistan olunca şunu belirtmem lazım. Ee, Pakistanlı diye bir şey yoktur abi. Dağ Hinduları vardır. Onlar dağda <laughs> Paki Puki diye yürürken.
Park park diye yürüdükçe anladım.
O yüzden Pakistanlı diye bir şey yoktur. Hepsi Pancap insanı yani. Buyurun.
Evet.
Paki. Ama böyle deyince e, ofensif oluyormuş Pakiler.
Yok, onlar kendi aralarında da Paki diyorlar ama İngiltere'de Paki dersen. Şimdi ben gittim oraları gördüm de neyse.
Hı.
Pakistan'a mı gittin?
Tabii tabii İngiltere, Pakistan hepsi, ben her yeri gördüm.
Vay be. Akşam hep beraber lüks bir Merso'ya atlayıp şehri geziyoruz. En güzel mekanlara gidip masaları donatıyoruz ve hiçbir şekilde para ödetmiyorlar. Lan bu Pakiler ne iyi insanlar diyorum. Parantez içinde amına koyayım benim.
Aa.
Gece yarısı otele dönüyoruz. Adamlar diyor ki gel bizim odaya şarap var, haşhaş var. Yasak değil mi diye sorunca hallederiz diyorlar. Odaya geçiyoruz. Sohbet muhabbet.
Aa, çocuğu şey yapacaklar.
Abi gerçekten şu-
Hani alkol nerede, hişiş nerede diye soruyorum. Nasıl bulacağız diyorum. Sen merak etme deyip birkaç telefon görüşmesi yapıyorlar. on dakika sonra kapı çalıyor. İki tane parlak paki delikanlısı ve ellerinde bavullar. Çat bavullar açılıyor. İçinde viskiler, şaraplar, vodkalar, junkie şeyler. Ona bunlar kim diyorum. Profesör gözümün içine baka bakar. Bunlar bizim prenslerimiz diyor. Parantez içinde ne? Neyse canım.
Abi bir dakika, kırmızı kiremite doğru evriliyor hikaye. Devam abi.
Neyse canım içiyoruz, güzelleşiyoruz.
Korkuyorum şu an.
Bu şerefsizler öyle böyle mutlu değil. İlla ben...
Cevdet yorumu böyle koymanın hiçbir anlamı yok bence. <laughs> Ne yorum gözüküyor ne biz gözüküyoruz. Boş ver, bırak kaldır bence bu yorumu yani.
<laughs>
Aa, aa.
Ha, okuduğu yeri böyle işaretliyoruz değil mi?
Evet bak böyle burada.
<laughs> Şöyle şöyle aşağı iniyor falan.
Hicret T V gibi olduk yani resmen. Yeşil şey yakacak ben okudukça.
Çiçek açılımı falan yapayım ben böyle.
<laughs> Neyse canım, içiyoruz, güzelleşiyoruz. Bu şerefsizler öyle böyle mutlu değil. İlla beraber fotoğraf çekilmek istiyorlar. Lan diyorum neden olmasın, çekilelim kardeşim. Prensler siktir olup gidiyor. Prof olan çok iyi İngilizce bildiği için genelde onunla konuşuyorum. Ben istiyorum ki Türkiye-Pakistan ilişkilerini konuşalım. Pakistan'daki kadın haklarını, ekonomik yaptırımları, Pakistan'ın neden genetik ve fizik alanına bu kadar yatırım yaptığından bahsedelim. O Ç Prof sırıta sırata bana Türkiye'deki homoseksüel ilişkileri soruyor. Bu konuda gayet açık fikirli olsam da huylanıyorum. Biz diyorum, biz hiç sevmeyiz, nefret ederiz, iğrenç buluruz. Amcık şerefsiz bu sefer bana sizin ülkede hem göğüsleri hem de aleti olanlar varmış diyor. Ha diyorum transları diyorsun, diyorsun. Lan ben bunu deyince adamın gözleri açılıyor ki trans diye tıslıyor şerefsiz. Bunlar beni sikecek beni deyip izin istiyorum.
Allah Allah.
Ben izin istediğimde celalleniyor diğerleri. Şişko herif kaş göz yapıyor ben gitmeyeyim diye. Emniyetçi piç şarap çıkarıyor çantadan, bak bu çok güzel diye.
Hayda.
İngilizce bilen leş kargasına konuş da gitmesin diye el ayak yapıyorlar. O an kendimi dört apaçının arasında kalmış dünya güzeli bir hanımefendi gibi hissediyorum. <laughs> Resmen taciz ediliyorum. Israrlara rağmen yarın trenim var, erken gitmem lazım, uyumam lazım diye kaçıyorum bir nevi.
Bir Paki trenine binseydin güzelim filan diyorlar mı acaba?
<laughs> Evet yani niye böyle bir...
Çünkü öyle gel bu konu.
Binecek bir tren mi kaldı koskoca Pakistan'da?
Ha.
Odama geçiyorum.
Biz tren yaparız sana, sen dur.
<laughs> Bu Centipede'e gidiyor şu anda ya.
Çok kötü oldu. Çok kötü.
Oda...
Kaç oradan kaç.
Odama geçiyorum, kapının önüne.
<laughs> Kaç yakalanacağım amca.
Ay gitti çocuk gitti.
O, ay, o karikatür aynen.
Kapımın önüne devasa dolabı yaslıyorum. Belime biber gazı, diğerine İsviçre çakısını alıp telefonla ne kadar yazdığı umurumda olmadan Türkiye'deki bir kız arkadaşımı arıyorum.
Oha.
Kendime gelmem lazım. Kapıya baka baka uyumuşum. Sabahın en erken saatinde cidden o şehirden kaçıp ülkenin en doğusuna Lahore tren bileti alıyorum.
<laughs> Sınırdan kaçacak.
Not. Acaba alkol ve bazı tükaka şeyler yüzünden fazla mı paranoya yaptım? Ama yok ya, bunlar bunları bile yazarken şarap içmem gerekti rahatça anlatabilmek için. Not iki, iyi ki yolculuğumun tek kötü yanı buydu, gerisi harikaydı demiş.
Adam Pancabi sınırında gidip şıhlara falan sarılıyor değil mi? Orada böyle türbanlı şıhlar var ya.
Vallahi
Abi siz sikersiniz değil mi? Değil mi?
beni alın abi buradan, ne olur götürün. Ne fena ya.
Bu arada çok trajik bir olaydır. Ee, Pakistan'da şey var böyle. Ee, bunun çok pis bir mafyası var gerçekten. Ee, yani homoseksüellik orada çok büyük bir tabu olduğu için e, bunun böyle bir mafyası var. Hakikaten çok...
Sen bu mafya işlerini iyi biliyorsun ha.
Oğlum bu arada trajik bir olay. Bununla ilgili espri yapma yani.
Sen bu mafya işlerini iyi biliyorsun.
Çocukları küçükken kaçırıyorlar abi.
Wow. Okay.
E, kırmızı çatılı evler dedikleri bir evler var. Oralarda abi e, böyle dans, mans falan cinsellik konusunda yetiştiriyorlar ve homoseksüel kitle bunun üstünden besleniyor falan. Çok iğrenç. Ya bu böyle sektör gibi bir şey. Herkesin haberi olan bir şey böyle. Çok iğrenç, çok pis bir şey yani.
Korkunçmuş.
Çok korkunç yani. Hani adamların o konudaki sapkınlığı bayağı böyle hani ilk okuduğumda bununla ilgili böyle mal olmuştum yani.
Türkiye'de de son on yılda iki yüz bin çocuk kaybolmuş ha.
Oha yok artık.
Hmm.
Vakıfları mı diyorsun?
Yok bilmiyorum. Yani öyle bir şey, bir şey olmuş.